Bugün başlıktan da anlayabileceğiniz için linçleneceğimi düşündüğüm 10 fikrimi sizinle paylaşacağım. Uzatmayalım, geçelim. Birincisiyle başlıyorum. Bundan çok korkuyorum. Bu fikrimi belirtmekten çok korkuyorum. Ezan sesinin desibeli. Çok yüksek değil mi arkadaşlar? Ben mi yanılıyorum? Bence çok yüksek. Herkesin dini görüşü, yani herkes Müslüman olmayabilir ve insanlar rahatsız olabilir. Müslüman olsa bile rahatsız olabilir bence. Bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum. Bence ezan sesinin desibeli bir tık düşürülmeli. Desibel yüksek geliyor bana. Ya gün içinde yine okey bence ama sabah ezanı mesela, ne bileyim, uykusu hafif olan bebekler, uykusu hafif olan Müslüman olmayan insanlar falan. Bence böyle bu tür şeyler biraz yürekten yaşanmalı diye düşünüyorum. Her şeyi gözler önüne sermeye, kulaklar önüne sermeye gerek yok. Z kuşağının aşırı geniş halleri. Bakın ben de Z kuşağıyım. Yemin ederim bak 2003'lüyüm. Ama bazı Z kuşağı insanları, bireyleri aşırı geniş. Ben mi mağaramdan çıkamadım acaba bilmiyorum. Ama mesela bir şey oluyor. Bir Twitter'da bir şey gündeme geliyor. Abi olabilir arkadaşı. Abi olabilir. Tabii ki sarılabilirler. Sarılamaz abi. Benim haberim olmadan hiç kimseye arkadaş olamaz. Bu kadar arkadaşlar. Bir fikriniz, bir zikriniz olsun. Bir otursun ya. Yeter. Şöyle jöle gibi oynuyorsunuz. Bir durun be. Neyse. Üçüncü madde. Bir hizmet aldığında hizmet vereni satın aldığını düşünen insan tipi. Aman Allah'ım. En toksik insan tipidir. Arkadaşlar ben bu işi yapıyorum. Biliyorsunuz ki ben tırnak uzmanıyım. Bana geliyorlar. 200 lira veriyor. Beni satın aldığını düşünüyor. Abicim sen beni satın alamazsın 200 liranla. İster 1000 liraya belki alırsın, şaka. <laughs> Para için, ya para önemli tabii ki. Ama sen benim hizmetimi satın alıyorsun. Beni satın almıyorsun. Anladın mı? Hani beni satın almıyorsun. Ama kadın, özellikle kadınlarda oluyor bu var. Bilmiyorum, erkeklerde de oluyor ya. Ama ben kadınlarla uğraştığım için bence bana böyle geliyor. Bilmiyorum.
200 lira veriyor abi. İşlem 2,5 saat sürüyor. Ya şöyleler. Ya bu olmadı, silsek mi? Tekrar mı? Peki benim zamanım ne olacak? Ne olacak? Baştan söylesene yaparken. Olmadı, bunu yapmayalım. Komiler, garsonlar da çok yaşıyordur yani. Adam geliyor bir tane çay içiyor abi. Şöyleler. Şöyle. Al. Çay soğuk. Abi insanız ya, biraz adam akıllı konuşsana. Ya çayım soğuk gelmiş, değiştirme imkanımız var mı? Ne diyecek adam? Yok, zıkkım iç mi diyecek. Sen orada 10 liraya çay alıyorsun. Herifin bütün gününü batırıyorsun ya. Bak beni sinirlendirmeyin. Hizmet satın alıyorsunuz. Hizmet vereni satın almıyorsunuz. Madde. Şikayetçi erkek tipi. Abi şikayet bilmiyorum ya. Erkekler şikayet edemez. Etmemeli bence. Yani okey, tamam. Yoğun bir gün geçirmişsindir. Bir kere dile getirirsin bunu. Ya hayatım çok yoruldum işte. Bugün çok yorucuydu. Şöyle geçti, böyle geçti. Ama dünya üzerinde hani şey var ya, bir tek o çalışıyormuş gibi. Belim ağrıdı, bacağım ağrıdı, kafam patladı, yok kolum koptu, bağrım söküldü. Yani abi biraz sakin ya. Biz de yoruluyoruz. Ama yani dünyanın yükü senin üzerinde değil. Biraz keep calm, okay? Beşinci madde. Ramazan bayramı. Katliam bayramınızı kutlarım aşkolar. <laughs> Şimdi şöyle bakın. Et yiyorum ben. Tamam, ben et yiyorum ve etten vazgeçebileceğimi düşünmüyorum. Et severim. Tavuk özellikle severim. Beyaz et, kırmızı et, bilmem ne, sakatat, her şeyi yerim yani. Babam çıksa babamı da yerim. Ama konu şu. Hayvanları hayır bismillah diye kesmeleri yani. Acı çekiyor, anladın mı? Bak mesela şöyle olabilir. Yurt dışında hayvanlar uyutuluyor ve öyle kesiliyor hani. Bu olabilir ama hayvanı yani 85 kişinin arasına getirip hadi bismillah diye kesmek bana aşırı saçma geliyor ya. Ne yapıyorsun abi? Bağımlılıklar hakkında hiçbir fikri olmamasına rağmen tavsiye verenler. Bu insanlar da var ya, NPC gibi ya. Gerçekten siz nesiniz abi ya? Kimsiniz? Atıyorum sigara içiyor bir vatandaş. Ya sigara çok zararlı ya. Bence içme. Ağzına sigara sürmemiştir hayatında mesela. Yalnız sigara. <laughs> Nefesini götünden alacaksın falan. Abi kes sesini ya. Aman Allah'ım, hiç yakıştıramadım. Tırnak mı yiyorsun? Aman Allah'ım, sigara mı içiyorsun? Sana ne? Bye.
7. Bu konuda da linçlenebilirim bak. Z kuşağı beni linçleyecek. LGBT bireylerinin kutsallaştırılması. Abi bakın, okey. Asıl siz kutsallaştırarak zaten onları toplumdan ayırıyorsunuz. Onlar bunu istemiyor zaten, anladın mı? Hani onlar da normal bir birey gibi yaşamak istiyor. Var LGBT bireyi olan ama kendini LGBT bireyi olarak görmeyen ya da görse bile kutsallaştırmayan yani. Gerek yok, anladın mı bence? Bir gruba dahil olmaya gerek yok. Ben atıyorum kızlardan mı hoşlanıyorum? Ben kendimi bir gruba dahil etmem ki. Ben yine Ceren'im. Ben yine buyum yani. Sadece kızlardan hoşlanıyorum. O zaman neden mesela erkeklerden hoşlanıyorum? Benim yönelimim bu. Yani neyim? Yani hetero demek de bana çok saçma geliyor. Sokak düğünleri. Of. Bakın bu konu hakkında da çok linçleneceğimi düşünüyorum. Paranız yoksa evlenmeyin. Tamam mı? Evlenmeyin. Paranız yoksa evlenmeyin. Zaten paranız yok. Beni delirtmek mi istiyorsunuz? Paranız yoksa nasıl ev kuracaksınız? Nasıl mutlu olacaksınız? Bare minimum yani arkadaşlar. Bunu da anlayın ya. Pet ya pet. Bu ülkede pet. Pet kaç para? Sizin haberiniz var mı bu ülkede? Pet. Bakın böyle dediğim için de linçlenebilirim belki. Hijyenik. Adet. Ups, adet dedim. Kadınların özel gün ay başı. Ay başı ne, maaş mı alıyoruz kanka? Yani pet bile alamazsınız arkadaşlar bu devirde. Fakirseniz. Ki zaten bu devirde orta şey yok. ÖSYM kalemimle bir mesaj vermek <laughs> istiyorum. Bu devirde orta segment yok zaten. Ya fakirsin ya da zenginsin. Ben fakirim. <laughs> Bilmiyorum ama gerçekten öyle yani. Ayrıca sokak düğünleri. Abi paran yoksa, düğün salonu bile tutacak paran yoksa nasıl geçineceksin ya? O zaman yapma düğün. Sokakta ben senin zongurtunu dinlemek zorunda değilim ki. Ben burada mesela ağlıyorum belki, bir acım var, bir yasım var, bir hastalığım var. Belki rahatsız oluyorum, ruh hastasıyım belki, müzik duymak istemiyorum. Yani tamam okey, her şey benim hayatıma göre şekillenemez ama ben evimde oturduğum sürece de bir zahmet benim özgürlük alanıma girmeyin. Zonguru donguru donguru yeter ya. Yapmayın bunu ya. Dinlemek istemiyorum. Evden kaçtım geçen. Yemin ederim mahallemde düğün vardı. Evden kaçtım. Giyindim üzerime. Hadi bay. Kahve içmeye falan gittim uzak diyarlara. <laughs> Yani bunu yapmayın. Uzak diyar.
Gerçekten durum olmayanlar evlenmesin, artı çocuk yapmasın. O çocuğa da yazık. Ondan sonra Halil İşko'nun annesi gibi boklu bez yıkarsınız. Kusura bakmayın, hayatın gerçekleri. 9. Herkesin şarkı çıkarması. Berfin miydi? Kimdi en son şarkı çıkaran? Teletabi diye. Dinledim. Kulaklarımdan cayır cayır kan aktı. Şaka mısınız ya? Ya tamam yani. İstiyorsunuz, hevesleniyorsunuz ama bırakın bilen yapsın ya. Ya sesi olan, yeteneği, müzik kulağı olan. Anladın mı? Hani yapmayın ya. 10. Sonuncu madde. Kendini kahve bağımlısı sananlar. Tamam kanka, en kahve bağımlısı, en kafein bağımlısı sensin. Ama gel kahve içmeden ayılamıyorum. Kahvesiz yapamıyorum işte. Günde 8 fincan, 8 sürahi kahve içiyorum. Yaşayamıyorum. Elim ayağım titriyor kahve içince de içmeyince de. İşte sigarayla kahvesiz yapamıyorum. Bakın ben de kahve çok seviyorum. İçiyorum da gün içinde. Kahveye verdiğim parayı hiçbir şeye vermiyorum. Ama yani bunu tamam seviyorum yani. Ne olmuş? Ne oldu? İnsanlar Instagram'da bile kahve bağımlısıyım. Kahve. Lütfen bunu bize duyurmak ve kanıtlamak zorunda değilsin. Bu zaten inanırım. Yemin ederim inandım bak. İnandım şu an. Ama bunu biyografisine yazanlar var arkadaşlar. Ben hayatta bunu da gördüm. Bunu da yaşadım. Neler yaşadın be? Sürmenaj oldum. O zor anımda alkole sığındım. Kahveye sığındım. Bunu biyosuna yazanlar var. Kahve bağımlıları merkezi. <laughs> Kahve. İşte bugün de kahveye 300 lira bayıldım falan. Bunu bana kanıtlama, tamam mı? Hiçbir şey değiştirmeyecek bu. Ağız kokunuzu çekmek zorunda değiliz. Linçleyebilirsiniz. Bana ne? Hadi görüşürüz. <laughs>